Sağ olun, sağ olun. Ne yaptın görüştün mü Ali Sadio'nun oğluyla? Soner'le görüşüldü. Ha, ne istiyor senden? Savcım yüz yüze de öyle mi anlatsam ben bu mevzuyu sana? Çok böyle telefondan konuşulacak bir şey değil. Nerede olduğunu söyle oraya geleyim. Tamam. Tamam. Yüz konuşalım dedim. Bekliyorum anlat. Hepsini dinleyeceğim. Savcım Soner Sancaklar tenha bir yerde kimsenin ruhu duymadan evlendi. Bizi de yanında şahit olarak tuttu. Ne şahitlik ettin hepsini anlat. Tek tek dinleyeceğim. Bunu söylemedik kolay bir yanı yok. Soner Sancaklar Naz evlendi. Naz ne öz yeğenin naz savcım naz ne oğlum? bir dakika şimdi benim yeğenim Canan'ın yeğeni Emel'in kızı Naz'dan bahsediyoruz değil mi Halil Saded'im öyle mi savcım durum bu kabul etmemiz lazım yani neyi kabul ediyorsun lan ne anlatıyorsun oğlum Naz bu sırtmanla evleniyor ve bunu sen ne anlatıyorsun oğlum Allah aşkına bir sakin ol. Kabarma. Benim de bir malumatım yok bu konuda. Yapacak hiçbir şey yok. Ulan senin malumatını yediririm lan. Böyle bir şeye nasıl müsaade ediyorsun lan sen? Sen gidip yine gidip şahitlik mi ettin bunlara? Savcım çeşmeye kadar uzanıyor bunların hikayesi. Kopamamışlar demek ki birbirlerinden. Neyi kopamıyorlar lan? Bak senin dilini koparırım çocuk. Sen ne dediğini farkında mısın? Bak senin dilini koparırım seni denize atarım. Ben... Sen bana ne anlatıyorsun lan? Ya ben ne yapacağım? Ben anlamadım ya. Ben nasıl müdahil olacağım bu duruma? Biz seninle ne anlaştık? Ha? Biz seninle ne konuştuk? Sen benim aileme yanaşmayacaktın. Ailemle görüşmeyecektin. Senden daha dipte bir herif gidiyor benim yeğenimle evleniyor. Ve sen buna ses etmiyor musun lan? Ve sen bunlara şahitlik mi ettin oğlum? Ya nasıl yapayım savcım? Ben ne yapayım? Onay vermiyorum. Bu nikah kıyılamaz mı diyeyim? Ben mi söyleyeyim bunu? Adam çağırmış beni. Şahidim ol diyor bana ya. Şahidim ol diyor. Sonrasında ne düşünürler benim hakkımda? Niyesini, nasılını sorgulamayacaklar mı bu insanlar ya? Oğlum bu çocuk kim sen bunun farkında mısın? Halil Sadi'nin oğlu. Halil başa geçecek adam, mafya lideri şu anda. Peşinde olduğumuz örgütün lideri durumundaki çocuk. mükah şahidi oldun, hadi mani olma yeteneği yok. Bana niye haber vermiyorsun? Ne yapacaksın savcım? Geleceksin Soner'in gözünün önünde alıp nazı götürüp koparacak mısın onu? Evet. Sonra ne düşüneceklerdi senin hakkında? Olmazdı savcım ya. Bu mekanı nereden öğrendi diye sorgulamayacak mıydı Soner? Soner'den bahsediyoruz seninle beni aynı çerçeveye koyduğu dakika anlar her şeyi anlar. Operasyon yerli bir olur çöker. O saatten sonra yapacağımız inandıracağımız hiçbir şey yok insanlarda. da. Bunu kendine niye yapıyorsun savcım sen böyle mi yürüyorsun operasyonun üstüne? Bu şekilde olmaz. İfşa ediyorsun açık ediyorsun kendini yapma. Sonra sen daire başkanına ne diyeceksin? Benim şahsi bir meselem vardı. Artık Allah selamet versin. Bunu mu diyecek savcım? Biz ne diyeceğiz daire başkanına gidip sonra? Olmaz savcım, olmaz. Benim yaptığım şey ikimizin de yararına. Allah aşkına bunu bir kabul et ya. Ne olur ya bir sakin kal. Ya hem benden en zor şeyi istiyorsun hem de gıkın çıkmayacak diyorsun bana. Sırtlan diye bahsettiğin adam benim kardeşim savcım. Ben nasıl şimdi de? almışım zaten ihanetini cebime koymuşum öyle gitmişim nikah masasına. Oturmuşum yanına sessiz sessiz şahitliğini yapıyorum. Ama sana gelince dünya yıkıyorsun savcım. Ya benim isterim olamaz mı ya? Benim hissettiğim şeyler bu kadar mı önemsiz bu hayatta ya? Evet, nikah şahidim oldu dedi, ben de gittim oldum. Ne diyeyim, ne yapayım? Naz nerede Naz? Bir sinirlenme, sinirlenme bir geçsin. Naz nerede oğlum? Arkadaşıyla birlikte, nerede şu anda bu? Yok yok, orada değil. Ha? Orada değil, ben bizzat bıraktım Naz'ı eve. E, kendi evinde Naz. Evde mi şu anda? Kendi evinde. Kendi evinde. Nereye? Savcım nereye? Bu insanlar sormayacaklar mı? Nereden öğrendin sen diye. Allah aşkına ne diyeceksin ona? Savcım. Allah. Ya savcım bir kere beni dinle ya. Bir kere beni dinle ya. ya dinle bir kere dinle ya. Ben sorarım. Sonra. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.